Beyaz Baykuş kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Windows 10 için 15 adımda nasıl daha iyi performans alırsınız onu göstereceğim. Sizler de göreceksiniz ki bilgisayarınız inanılmaz derece hızlanacak. Buna karşılık lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Eğer aklınıza takılan bir şey var ise yoruma yazmayı çekinmeyin. Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak komuta gitmemiz gerekiyor. Komuta gittikten sonra da sağ tıklayarak yönetici olarak çalıştırmamız gerekecek. Yönetici olarak çalıştırıyorum. Evet dedim ve konsolum açıldı. Buraya sfc yazacağım. Bir boşluk bırakacağım. Yan tire koyacağım ve scannow yazacağım. Bunu isterseniz açıklama kısmından direkt kopyalayabilirsiniz. Ondan sonra Enter'a basıyorum. Ve dosyalarım doğrulanıyor. Bir sıkıntı varsa da çözülmeye başlıyor. Bu biraz zaman alabilir. Bilgisayarınıza göre sorun yok. Bitmesini bekleyin lütfen. Evet arkadaşlar, tüm dosyaları gördüğünüz gibi kontrolü bitirdi. Ve eğer sorunlu bir dosya varsa onu da onarmış oldu. Artık buradan çıkabiliriz. İkinci adımımıza geçelim. Evet arkadaşlar, sıra ikinci yöntemimize geldi. Onun için ayarlara girmem gerekiyor. Ayarları açıyorum. Buradan sisteme gireceğiz ve sol taraftan depolamayı bulmanızı istiyorum. Tıkladıktan sonra burada tüm diskler vesaire gözükmekte. Bizim için önemli olan sürücüleri en iyi duruma getir seçeneği. Buna tıklıyoruz ve hangi yerel diski istiyorsanız ona tıklayıp en iyi duruma getir seçeneğine tıklıyorsunuz ve en iyi performans için o tüm ayarları yapıyor sistem olarak ve sıkıntısız bir şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Üçüncü yönteme geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü yöntem için çalıştıra gitmemiz gerekiyor. Çalıştıra geldikten sonra yüzde işareti temp yüzde işareti koyarsanız Enter'a bastığınız zaman tüm gereksiz dosyalar burada birikmiş olacak. Bilgisayarın kaydını tuttuğu yer burası ve bu dosyalar çoğaldıkça bilgisayar yavaşlamakta. Şöyle Ctrl A yaparsak, delete dersek bazı dosyalar silinmeyecek. Bunu tüm geçerli öğeler için yap deyin ve atla deyin. Silinenlerin hepsi silinsin ve buradan da çıkabiliriz. Dördüncü yöntem için CCleaner'ı kullanacağız. Programın ücretsiz linkini aşağı koydum. Açıklamadan siz de bulabilirsiniz. Bu program sizin silinmesi gereken dosyaları kendi siler ve düzgün çalışmayan DLL'leri bularak düzeltebiliyor arkadaşlar. İkisini de kullanabiliriz. İlk olarak analiz ederek bilgisayarda silinmesi gereken şeylerin hepsini burada bize özet olarak göstermekte.
Run clear derseniz, continue derseniz silecektir o kendi o. İkinci defasında da aynı şeyi yaptığın zaman artık bir şey kalmayacaktır. Burada sadece Google Chrome kapatmadığım için böyle gözüktü. Register diye dediğim gibi problemlerin hepsini bulup çözebiliyor. Scan diyelim hatta. Sizler de aynı şekilde bu işlemleri yapın. Hayır dersem, fix all dersem hepsini çözmüş oluyor arkadaşlar. Çıkıyorum buradan. Evet arkadaşlar, 5. yönteme geldik. Burada da arka planda çalışacak uygulamaları kapatacağız. Onu nasıl yaptığımı hemen göstereyim sizlere. Yine ayarlara gitmenizi istiyorum. Ayarlardan sonra burada gizliliğe gelmeniz gerekiyor. Gizlilikten de biraz aşağı inerseniz arka plan uygulamalarını göreceksiniz. Oraya tıkladığımız zaman arka planda hangi uygulamanın çalışacağını görebiliyoruz buradan arkadaşlar. İstersek tamamen kapatabilirim. İstersem de burada seçili olanları teker teker ayarlayabilirim. Sizler de hiç kullanmadığınız ipuçlarını, yardım alanı vesaire tamamen kapatın ve performansınızın fark edeceğini zaten göreceksiniz arkadaşlar. Hem de RAM kullanımı fazlasıyla düşecektir. Altıncı yönteme geçelim. Yine arka planla ilgili bir şey. Arka planda çalışan hizmetleri kapatacağız bu sefer de. Onu da çalıştıra gelmemiz gerekiyor. Ve msconfig yapmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Enter'a tıklıyoruz ve burada gördüğünüz gibi sistem yapılandırması açılıyor. Hizmetlere geliyoruz ve burada tüm Microsoft hizmetlerini gizle seçeneğine tıklarsanız sonradan yüklediğiniz her şey burada çıkacaktır. Bilinmeyenleri kapatın veya kullanmadığınız varsa kapatabilirsiniz arkadaşlar. Bu da çok fazla fark edecektir. Uygula dedikten sonra buradan da çıkabiliriz arkadaşlar. 7. adıma geldik arkadaşlar. Burada da performans modunu aktifleştireceğiz. Onun için yine ayarlara gidiyorum. Sisteme giriyorum. Hakkımda geleceğim. Gelişmiş sistem ayarları sağ tarafta çıkacak. Ona tıklayacağım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi performans seçeneği en üstte çıkıyor zaten. Gelişmişin hemen yanında altında. Tıklıyorum ve bilgisayarımı en iyi olan Windows seçsin. Seçili. Bunu en iyi performans için ayarlaya tıklıyorum. Bunu yaparsanız bilgisayarınızda bazı farklılıklar görebilirsiniz. Bazı grafik ayarları değişmiş olabilir. Mesela şuradaki saydamlık artık yok oldu. Kendiniz kafanıza göre buradan da gözünüze hoş gelmesi için ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Eğer bilgisayarınız çok düşük sisteme sahipse hepsini kapatmanızı öneriyorum. Evet arkadaşlar, 8. yönteme geldik. Burada da yine ayarları açmanızı istiyorum.
Ayarları açacağız ve sisteme gireceğiz. Burada güç ve uyku seçeneği var. Ona tıklayacağız ve ek güç ayarları sağ tarafta çıkacak. Buna tıkladığımız zaman burada normalde bilgisayar dengeli olacaktı. Ama biz performans istediğimiz için yüksek performansı seçiyoruz. Hatta kendiniz isterseniz plan ayarlarını bile değiştirerek özelleştirebilirsiniz arkadaşlar. O dediğim gibi sisteminize bağlı bir şey. Buradan da çıkabiliriz artık. Evet arkadaşlar, bu ayarımızda da bazı saydam bölgeleri, mesela şurada gördüğünüz bölgeleri ayarlarını yapacağız ve bilgisayar arkadan bu saydamlığı vermesine gerek kalmayacak. Onu şöyle yapabiliriz. Ayarlara geliyoruz. Kişiselleştirmeye geliyoruz. Buradan renkler diyoruz ve saydamlık efektini buradan kapatıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık hiçbir şeye saydamlık efekti vermiyor. Başlatta daha iyi. Evet arkadaşlar, 10. adıma geldik. Bildirimleri ve ipuçlarını kapatacağız ki bilgisayar arkada daha çok şeyi çalıştırmasın. Çünkü biz performans istiyoruz. Onun için de ayarlara girmemiz gerekiyor. Buradan sisteme gireceğiz. Bildirimler ve eylemlere geleceğiz. Ve bildirimler açık konumunda olacak normalde. Biz kapatacağız. Ayrıca de Windows kullanırken ipuçları, bilgileri, önerileri alıp onları da kapatabilirsiniz arkadaşlar. 11. ayarımıza geldik. Başlangıç uygulamalarını kapatma, ayarlama. Onun için görev yöneticisine gireceğiz. Görev yöneticisine girdikten sonra başlangıca tıklayacağız ve burada uygulamaları sırayla görebiliriz. Kapalı, devre dışı olduklarını veya etkin olduklarını. Gözünüze çarpan hiç kullanmadığınız programlar varsa buradan da kapatabilirsiniz. Şöyle yapacağız. Tıkladıktan sonra sağ aşağıda devre dışı bırak var. O tuş artık etkinleştire dönüyor. Açılmasını istemediğiniz için. Eğer açılmasını isterseniz de tam tersini yapabilirsiniz. Etkinleştirebilirsiniz arkadaşlar. 12. adımımıza geçelim. Evet arkadaşlar, 12. adımımız Windows güncelleme. Güncelleştirmeleri denetlememiz gerekiyor sık sık. Bunu unutmayın arkadaşlar. Şöyle tıkladığınız zaman güncellemeleri denetleyecektir. Sisteminizin her zaman güncel olması tüm bileşenlerin doğru çalışmasını sağlar ve daha verimli çalışır. Evet arkadaşlar, 13. adım için aramaya geleceğiz ve buraya Xbox Game Bar yazacağız. Kendisinin hemen aşağısında Xbox Game Bar etkinleştir seçeneği var. Ona tıklayacağız ve buradan kendisini açık olan kendisini kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Arkada bir şey çalışmamış olacak. Bazen böyle programlar kayıt alarak size oyununuzu kaydetmeye, arkada çalışıp bir tuşa bastığınızda kayıt almaya çalışıyor ve bu sisteme hem RAM kaybına hem de işlemci kaybına sebebiyet veriyor. FPS'inizin düşmesinin nedeni de bu olabilir arkadaşlar. Onun için kesinlikle kapatmayı unutmayalım. 14. olarak arkadaşlar program ekle kaldıra geliyoruz. Burası gerçekten önemli aslında. Kimsenin umursamadığı bir yer ama şöyle bir bakıyoruz. Virüs varsa da buradan da belli olabiliyor bazen arkadaşlar. Hiç kullanmadığınız programları kesinlikle silmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ve böylelikle öncesinde yaptığımız tüm adımlar bir sağlamasını yapıyoruz aslında burada. Kullanmadığınız veya oynamadığınız oyunları da silebilirsiniz. Hard disk içinde daha iyi olacaktır. Son adımımıza geçelim arkadaşlar. 15. adım için ayarlara gitmemiz gerekiyor. Ayarlara geldik. Buradan güncelleştirme ve güvenliğe tıklıyoruz. Kurtarmaya geliyoruz. Son adıma da olarak bunu göstermemin sebebi bilgisayarlar gerçekten bazen virüsten artık kullanılmaz hale gelebiliyor ve artık yaptığımız hiçbir şey fayda etmeyebiliyor ve bunun başka bir çözümü yok neredeyse arkadaşlar. Bilgisayarı sıfırlayarak veya kurtararak, kurtarma yaparak bir sonraki aya vesaire nasıl isterseniz bilgisayarı kurtarabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı lütfen unutmayalım. Başka videolarda görüşmek üzere.